Merhabalar, teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Merhaba.
Ben hemen sorulara geçeyim. Şimdi ilk sorum şu, ekonomiyle ilgileniyorsunuz, ekonomik gazetecisiniz. Ekonomi de zor bir konu. Anlatmak için de basit anlatmak gerekiyor. Bizim pazarlamada en zorlandığımız işlerden birisi de karmaşık konuları basitçe anlatmaktır. Bununla ilgili, yani konuları basit anlatmakla ilgili ne gibi tavsiyeler verirsiniz pazarlamacılara?
Birincisi şunu, temel olarak şunu kabul etmek lazım. Ben kendi işimde bunu fark ettiğim anda her hayatım değişti. Bilene değil, bilmek isteyene anlatmanız gerektiğine karar verin. Yani ben bunu bilen birine anlatmıyorum.
Hı.
Bilmek isteyene anlatıyorum. Bir kere bunu en önce buna karar vermek lazım.
Hı.
Ben bilmek isteyene anlatacağım.
Hı hı, hı hı.
Bu bir. Şu ikincisi de şu çok önemli bir şey. Ben biliyor muyum?
Hı.
Ben ne kadar biliyorum? Ben ne kadar tanıyorum? Her yönünü biliyor muyum?
Hı hı.
Her yönünü tanıyor muyum? Bu ikisini yapmıyor iseniz o zaman iyi anlatamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü basitleştirmek aslında daha zor.
Hı.
Çok daha zor.
Hı hı.
İnanın bana öyle.
Hı hı.
Ben bilim yayında yapıyorum, kuantumda anlatıyorum. Çok zorlanıyorsunuz basitleştirmek için.
Hı hı.
Bu yüzden aslında bizim gibi gazetecilerin işi o yüzden daha önemli oluyor.
Hı hı.
Biz hani o biliyor biliyorum ama bilmek başka, anlatmak başka.
Hı hı. Doğru.
Benim işim o arada bir köprü olmak, bilene bir şey yapmak.
Doğru.
Bence kendiniz her yönünü biliyor musunuz? İki, bilene değil, hiç bilmeyene, en sıradan insana anlatabiliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Onu anlatmak üzere sunumu hazırladığınızda, o düzeyde hazırladığınızda, verileriyle birlikte tabii onu hazırladığınızda gerisi kolay oluyor.
Başarılı olacak. Teşekkür ederim. Peki, Türkiye'deki girişimcileri ve pazarlamacıları düşündüğümüzde biz bir pazarın iç dinamiklerini düşünüyoruz. Bir de makroekonomik gelişmeleri sürekli düşünüyoruz. Çünkü orada da bazen stabil olmayan şeyler yaşanıyor. Siz markalara ve şirketlere ne tavsiye edersiniz? Makro düzeyde de belirsizlik yaşandığı anlarda kendilerini nasıl konumlandırıyorlar? Nasıl konumlandırmalılar?
Burada şimdi marka demeyelim de şirketleri kastediyorsunuz herhalde.
Şirketler diyelim, doğrudur, doğru.
Çünkü marka hani biraz daha başka bir şey. Şimdi şirketler açısından şöyle bir şey var. İklimin nasıl olacağını, ekonomik iklimin nasıl olacağını bilmeleri gerekiyor.
Aynen öyle.
Ekonomik iklim paranın bollaştığı bir dönemde, geçmiş böyleydi. Para çok boldu, ucuz bol para vardı. O bitti. Herkesin şunu anlaması lazım. Ucuz bol para dönemi bitti.
Hı hı.
Dolayısıyla hesabını buna göre yapması gerekiyor herkesin.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz artırımı başlıyor. Bu faiz artırımı devam edecek. Para gelişmiş ülkelerden bile çıkarak Amerika'ya doğru gidecek.
Dönecek.
Bizim gibilerden zaten çıkıyor. Dolayısıyla bunun zor bir dönem Olacağını, dünya genelinde zor bir dönem olacağını herkesin görmesi lazım.
Hı hı.
Ama bu hazır olanlar için daha az zor olur, hazır olmayanlar için çok zor olur.
Hı hı.
Ve çok zorda olan çok sayıda şirket varsa bazıları için de bu fırsata döner. Tıpkı ülkeler gibi.
Hı.
Bazı ülkeler önceden hazırlık yaptıysanız, reformlarınızı yani iç yapınızı önceden düzenlediyseniz o zaman bunu bir fırsata çevirebilirsiniz. Çünkü diğerleri sizden daha zor durumda olacaklar.
Hı.
Onların pazar payından kapabilirsiniz. Ama yok. Hazır olmadıysanız, yani finansallarınızı, bütçenizi ona göre hazırlamadıysanız o zaman ne yazık ki şey yapamazsınız. Şimdi önümüzdeki dönemin zor bir dönem olduğunu, ekonomik olarak zor bir dönem olduğunu, para bulmanın zor olduğunu bilen ve buna hazır olan şirketler için iş daha kolay olacak.
Daha avantajlı olacak. Peki, devam ediyorum. Türkiye'den neden suyun kaldırma <laughs> gücünü keşfedemiyoruz gibi bir soru var. Bugün aynı konuşmayı yapsanız TED'de o konuşmaya neyi eklerdiniz, neyi çıkarırdınız?
Neyi eklerdim, neyi çıkarırdım? Şimdi şöyle, çıkaracağım bir şey yok aslında. Çünkü aslında oradaki şey şuydu. Ben insanların kafasında bir şüphe yaratmak istedim.
Hı hı, hı hı.
İnsanların sorgulaması önemli.
Hı hı.
Bazıları onu yanlış anladı, işte Türkleri küçümsüyor. Hayır, öyle bir şey değil.
Hı hı.
Sorun şu, biz aptal değiliz.
Hı.
Ama sistem aptal. Sistem aptal olunca siz de aptallaşıyorsunuz.
Hı.
Sizi aptallaştırıyor. Bizim sormamız gereken soru şu. Sorun nerede?
Hı hı.
Sorunu tespit ettikten sonra, yani hastalığa teşhis koyduktan sonra çözüm de daha kolay bulunur.
Ne yapabiliriz? Hı hı.
Çözümü bulabiliriz. Ama önce teşhis koymak lazım. Asıl anlatmak istediğim oydu.
Hı.
İnsanların büyük önemli kısmı onu anladılar.
Evet.
Ona ne eklerdim derseniz, ona belki şunu biraz daha fazla ekleyebilirdim. Dünyadaki bu bilimsel gelişmenin parçası olan Türkler de var.
Hı hı.
Yakında buna ilişkin bir kanalda yayın yapmak istiyorum. Böyle Emin Çapa'yı mutlu eden çocuklar, gençler diye.
Hı.
Çok harika çocuklar da var.
Hı hı.
Yani onu ben konuşmayı umutsuzluk yaratsın, biz Türkler beceriksiz. Hayır, sorgulayın, sorun diye. Yoksa harika insanlar var, harika gençler var, çok iyi işler başaran gençler var.
Hı. Hı hı.
Onu da bir sonuna eklemek isterdim ama süre...
Başarı hikayeleri alarak.
Fırsatını verirseniz, önünüzdeki yolu açarsanız gerçekten çok, çok olağanüstü çocuklar, gençler, sizin gibi insanlar var mı?
Sağ olun, teşekkürler. Son sorum şu. En son hediye ettiğiniz veya en fazla hediye ettiğiniz kitap hangisi? Ve neden hediye ettiniz?
En fazla hediye ettiğim iki kitap var, çok hediye ettim. Bunlardan bir tanesi Bilim Tarihi, Isaac Asimov'un Bilim Tarihi.
Hı hı.
Çünkü çok basit bir dili var, herkesin anlayacağı bir şey var. Oradan çok sonuç çıkarıyorsunuz. Ekonomide de sonuç çıkarıyorsunuz, teknolojide de, ülke yönetiminde de, insan olarak da çok sonuç çıkarıyorsunuz.
Hı hı.
Çok da yalın bir dili var Isaac Asimov'un Bilim ve Buluşlar Tarihi kitabı. Öbürü de baskısı yok. Son 16 baskısını ben almıştım. Son 16 cildi. Yapı Kredi Yayınlarından <laughs> yeniden bassalar çok mutlu olurum. Tanrı Gelini Sibil diye bir kitap var.
Hı hı.
Olağanüstü bir çevirisi var. Şiir gibi, böyle şiirsel bir şekilde yazılmış. Neredeyse bizim o eskiden şey yapılan hani bir düz yazı vardır, bir manzume gibi, yani böyle şiir gibi.
Hı hı.
Mesela bir bölüm böyle ezbere çok sevdiğim bir bölümü var. Şey diyor: aldı beni içeriye, götürdü tapınağın kalbine. Şimdi bu kadar şiirsel bir şey olabilir mi? Beni alıp içeriye tapınağın kalbine götürdü demen lazım. Hayır, aldı beni içeriye, götürdü tapınağın kalbine. Yani bu kadar şiirsel dili olan bir şey. Bu tını beni çok büyülüyor. O yüzden hem arada bir tekrar tekrar okuyorum hem de böyle 16'nın 15'ini hediye etmiştim. Ama 30'a yakın hediye ettim ondan önce de. Fakat yeni baskısı yok, inşallah bulabilirler.
Tamam. Tamam, son bir bonus soru kapatacağım. Çok keyifli gidiyor çünkü.
Korkuyorum.
İstanbul'un en işlek caddesinde bir billboard kiralasak, size versek, mesajınız ne olurdu?
Oo, o kadar çok şeyim olabilir ki. Ama herhalde şu olurdu. Gençlerin elinden tutun.
Hı.
Bunu hak eden gençler var. Gençlerin elinden tutmazsak geleceği kaybedeceğiz.
Hı hı.
Gençler, çok parlak gençler var. Okullarda ziyan oluyorlar, eğitim sisteminde ziyan oluyorlar. Bunların ziyan olmasının önüne geçin.
Hı.
Gençlerin elinden tutun derdim. Ve bunu hepiniz yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Küçücük bütçeler, küçücük imkanlarla birinin hayatını değiştirebilirsiniz. Bir şeylerin yolunu açabilirsiniz. Herhalde sadece gençlerin elinden tutun derdim.
Teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.